Sana da alacağım. Bekle.
İçer misin? Yok abi, sağ ol.
Bugün çifte bayram, hem Ramazan bayramı hem de Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Çok mutluyuz, çok neşeliyiz, çok coşkuluyuz. Şahsım, ailem ve Büyükelçiliğimiz adına bayramlarınız kutlu olsun. Hepinize sağlık, mutluluk, bereket, barış, birlik ve beraberlik diliyorum. İnşallah nicelerine hep birlikte ulaşırız. Sevgili çocuklar, değerli büyükler, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 103. yıl dönümü. 23 Nisan 1920'de meclisimizin Ankara'da açılması aynı zamanda bu yıl 100. yılını kutlayacağımız Cumhuriyetimizin de habercisi oldu. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk 23 Nisan'ı tüm dünya çocuklarına bayram olarak hediye etti. O yüzden bugünün anlamı çok daha büyük aslında. Çocuklarımız geleceğimiz, çocuklarımız her şeyimiz, çocuklarımız dünyayı emanet edeceğimiz en değerli varlıklarımız. Bugün de burada çok sayıda çocuklarımız bulunuyor. Onları görmek bizi umutla dolduruyor. Ben de bugün Büyükelçilik makamını çocuklarımıza teslim edeceğim. İlerleyen saatlerde, ilerleyen dakikalarda birçok büyükelçiyi görmek istiyorum. İnşallah gelecekte de aramızda olurlar.
Bir kısmı Bükreş Maarif Okulumuzdan olmak üzere çok sayıda çocuk var aramızda. Maarif'e özel bir teşekkür ediyoruz bugün. Gerçekten iyi ki varsınız. Kaliteli bir öğretimle eğitime, kültüre ve çocukların geleceğine büyük bir yatırım yapıyorsunuz. Etkinliğimizin düzenlenmesine değerli katkılarda bulunan bazı işletmelerimize de şükranlarımızı sunmak isterim. Dristor Kebap, Pantep Fırın, Topline Food World Catering, Yusuf Kebap, Green Apple Reklam, Kral Çiğ Köfte, Gold Baklava, Acar Reklam Ajansı ve TİA'da çok çok teşekkür ediyorum. Keza Yunus Emre Enstitüsü'ne, eğitim müşavirimiz Serpil hocamıza, yardımcısı Ayşenur Hanım'a, ikinci katip Melike Hanım'a, gece gündüz çalışan tüm büyükelçiliğimiz personeline, değerli aileme, üniversite öğrencilerimize çok sağ olun diyorum. Dragi copii, dragi prieteni români, anul acesta ne bucurăm să avem parte de două festivaluri în același timp. Suntem mândri și bucuroși să sărbătorim astăzi împreună cu voi Ramadanul, Ziua Copilului. Vă mulțumim foarte mult.
İki cümle söyleyeceğim izninizle. Birliğimizi, beraberliğimizi, kolektif ruhumuzu tekrar tekrar inşa eden Ramazan Bayramı'nda hepinizi sizi burada görmekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. İkincisi de en büyük gururumuz dünyadaki ilk çocuk bayramını bizlere, çocuklarımıza ve aynı zamanda dünya çocuklarına armağan eden atamız. Çocuksu kalbimizi hiçbir zaman kaybetmeyelim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Saygılar ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olunuz, var olunuz.
Çocuklarımızın da katılımıyla şarkı, şiir ve danslardan oluşan bir program hazırladık. Bükreş